Makomen Akif kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Ben Akif Orhan, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir vlogla daha karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır vlog gelmiyordu biliyorum. Final haftam falan vardı. Ama artık vloglarımıza tam gaz devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün yepyeni bir vlogla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza sizlerle beraber üniversiteye, yani Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ne gideceğiz. İbrahim hocamın yanına, yeni medya bölümünden ona ziyarette bulunacağım arkadaşlar. Güzel bir video olacak. Şimdiden videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve Instagram hesabımı akiforhan0'dan takip etmeyi unutmayın dostlarım. Hadi bakalım videoya geçelim. Arkadaşlar hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi motorun aküsünü falan da taktım. Şimdi yavaş yavaş inşallah okula doğru yola çıkacağız. Sizlerle beraber güzel bir vlog yapacağız arkadaşlar. Şöyle kapımızı kapatalım. Görmüş olduğunuz üzere voltamızı aldık arkadaşlar. Sizlerle beraber şimdi yola çıkıyoruz. Arkadaşlar sanki bugün hava yağacak gibi bir hissiyat var yani. Hava kapalı. Zaten önümüzdeki hafta yağışlı gösteriyordu. Maskemizi falan taktık. Elektrikliyle beraber vlog çeke çeke gidiyoruz arkadaşlar karavanda. Şuradan şöyle. Ben bir ara gitmiştim İbrahim hocamı görmeye. O zaman galiba yokmuş üniversitede arkadaşlar. Şimdi gideceğiz sizlerle beraber. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ni görmeyen arkadaşlar için de, yeni medya bölümünü okuyacak arkadaşlar için de güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar, yollardayız. Ah ulan ah Akif, bilsen aksiyon kamerasını alırdın da yolları gösterirdin izleyicilere. Şöyle ben yine de size göstereyim arkadaşlar yolları. Görüyorsunuz. Şuradan karşıya geçeceğim şimdi. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Haydi bakalım. Hop şöyle geçiyoruz dostum. Hop tamamdır. Gidiyoruz. Evet. <laughs> İleride ışıklar var. Aa yeşil yandı. Ben gittiğimde de kırmızı yanacak bak. Işıklar yandı. Allah. Ben gittiğimde kırmızı yanacak, hazır olun. Hop. Hadi. Hadi. Yeşildeyiz. Geçeceğiz arkadaşlar şimdi. Evet geçtik. Kırmızı yanmadı lan, hayret. Genelde böyle oluyor çarşıda arkadaşlar. Elektrikli benim biraz yavaş olduğu için maksimum 20-25 hız yapıyor kilometre. O yüzden yani böyle sıkıntılar olabiliyor çarşı trafiğinde. Ama burada olmadı. Evet üniversiteye de geldik sayılır şöyle. Görüyorsunuz. Şimdi üniversiteye gireceğiz inşallah. Arkadaşlar ilerliyoruz. Böyle arkadaşlar üniversiteyi size göstereyim.
Üniversitenin giriş kapısı burası. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi yazıyor şurada arkadaşlar. Şöyle burada personel girişi. Şu taraftan da çıkış, buradan misafir girişi. Şimdi sizlerle beraber gireceğiz. Arkadaşlar giriş kapısından geçtim şöyle. Güvenlikten. Şimdi üniversitenin yeni medya bölümünün bulunduğu binaya gideceğim. Bakalım sizlerle beraber şöyle üniversitenin alanındayız şu anda. Umarım sesim güzel geliyordur. Vallahi shotgun mikrofonu da taktım dostlarım. Sizler için güzel bir vlog yapıyorum. Arkadaşlar bilseydim aksiyon kameramı alırdım. Şu an çok pişman oldum ama onun şarjı var mı yok mu onu da bilmiyorum ki ya. Allah Allah. Yeni medya bölümü düşünenler var mı? Yorumlara yazsın bakalım. Merak ediyorum. Var mı yok mu? Şöyle arkadaşlar. Böyle gidiyorduk galiba. İlerideki bina olması lazım. Çünkü ben bir kere geldim. Aradan uzun zaman geçti. Zaten biliyorsunuz bu dönem uzaktan eğitim olarak geçti arkadaşlar. Uzaktan eğitimde yani okula eğitim aldığımızı söyleyemem sizlere. Ama inşallah önümüzdeki dönemde okulda eğitimimizi alacağız. Burası Bilimsel ve Teknolojik Araştırmaları Uygulama Merkezi olarak geçiyor. <laughs> Yolda araştırırken <laughs> okudum. Şöyle gidiyoruz. Şu ilerideki bina olması lazım. Hadi bakalım. Üniversite kampüsünün içinde ilerliyorum arkadaşlar. Yukarıda bir cami var, çift minareli. Arkadaşlar rektörlük şurası, görüyorsunuz. Burada tabelalar var, bilgilendirme tabelaları. Etraf böyle üniversitenin içi. Şimdi şu tarafa gideceğiz. Arkadaşlar Allah'a şükür şurada bir abiye sordum. Yolu karıştırdım ben galiba. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu buldum arkadaşlar. Benim yeni medya uygulama bilimler Yüksekokulu. O yüzden buraya geldik. Şöyle şu bölgeye koyalım elektriklimizi de arkadaşlar. Ve binamıza girelim inşallah. 11.30'da gelmem gerekiyordu. Saat şu anda kaç bakalım? Saat şu an 11.19 arkadaşlar. Evet. Tam zamanında gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'na gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber içeri gireceğiz. Evet, bu da üniversitede ilk vlogum. Şöyle. Bakın şimdi buradan sizlere katları göstereceğim. Katlar bu şekilde arkadaşlar. Bizimki dördüncü kat olması gerekiyor. Bölüm asansör de var burada, görüyorsunuz. Burası zemin kat, kantin, derslikler, sürekli eğitim merkezi, sınıflar falan var böyle arkadaşlar burada. Görüyorsunuz. Şu şekilde sınıfları göstereyim sizlere. Bu şekilde sınıflar var dostlarım. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi sizinle beraber dördüncü kata çıkacağız. Çıkış biraz yoruyor aslında. <laughs> Nefes nefese kalıyor insan. Zaten gelirken öyle oldu. Merdivenler, merdivenler.
İbrahim Hoca'nın odasına gidiyoruz. Bura bilgisayar laboratuvarıymış, görüyorsunuz. 3. kattayız şu anda. 4. kata doğru yol alıyoruz. Evet, 4. kata çıktık. 4. kattan manzarayı şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Nefes nefese kaldım bu arada. Demin aşağıdaydım. Şimdi 4. kattayım. Manzara bu şekilde. Karaman'ı görüyorsunuz. Şöyle sizlere göstereyim. İki minareli caminin bu tarafında. Evet. Şu taraf olması lazım derslikler. Bakın şöyle. Bunları göstereyim sizlere. Bu şekilde sınıflar var gençler. Oldukça geniş ve güzel. İlerliyoruz şu anda. Sırada başlayalım. Yeni medya bölümü. Bölümümüzün alanını bulmuş bulunmaktayız. Şöyle. Aynada da beni aynalayacağım arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet. Şu an içeri gireceğim. Saat kaç? Saat 25 geçiyor, 5 dakika kala geldim. Bir su içeyim ya. Gidiyoruz, hadi bakalım. Evet. Yeni medya bölüm başkanı İbrahim Hocam'ın odası. Gelmiş bulunmaktayız. Müsaitse içeri gireceğiz, şimdi bakacağız. Baskın yapıyoruz. <laughs> Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. Çok heyecanlıyım gerçekten. Konuşuyor galiba içeride, müsait değil. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
<laughs> Merhaba hocam. Vlogla geldim.
Hadi bakalım.
<laughs> Nasılsınız hocam?
İyidir, sağ olasın Mehmet Akif.
Hocam ben de burayı bayağı bir aradım. Bir kere gelmiştim, siz çağırmıştınız beni.
Ha?
O zaman yardımlıyla buldum güvenliği.
Tamam.
Şimdi de aradım aradım, bayağı dolaştım içeride. Zor buldum burayı.
Güzel.
Uzaktan eğitim var.
Şimdi canlı yayında mıyız?
Canlı değil, video.
Ha iyi, hadi bakalım.
Videodayız hocam. <laughs> Şöyle kapıyı kapatalım.
Otur. Tripodun yok mu?
Tripod yok hocam. Evet arkadaşlar, İbrahim hocamla beraber yeni medya bölümü öğrenciler olarak yapacağımız projelerden, diğer şeylerden konuştuk. Böyle sohbet ettik. Güzel bir sohbet oldu. Sizlere fazla detay aktaramadım. İleride belki daha iyi, daha hazırlıklı çekimler yaparız. Şimdi üniversitenin merdivenlerinden aşağı doğru iniyorum. Yavaş yavaş artık üniversiteden ayrılacağız. Uygulamalı bilimler yüksekokulu, bankacılık, sigortacılık, gastronomi bölümü falan fistan. Uygulamalı bilimler burada yani arkadaşlar. Demiş olduğunuz üzere. Bakın şurada Karaman Kalesi'nin üstten çekiliş görüntüsü var. Onu da size göstermek istiyorum.
Bakın görüyor musunuz? Karaman Kalesi şöyle. Üstten görünüş arkadaşlar. Bunu da ilk defa gördüm. Yavaş yavaş aşağı iniyorum. Evet, üniversitemizden şöyle çıkıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Çıkışımızı da yaptık arkadaşlar üniversiteden. Şimdi ben elektrikliyi ne tarafa koymuştum? Aa, ben bu taraftan girmemiştim. Ben o taraftan girmiştim, bu taraftan çıktım. Değişik oldu, değişik oldu evet. Bina böyle. Yani size göstermeye çalıştım. Bakın şuradan girdik, oradan çıktık. Bu şekilde bir şey oldu. Şimdi elektrikli bisikletime bineceğim. Ne? Yavaş yavaş arkadaşlar yollara düşeceğiz. Zaten ev okula yakın. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım projeler falan konuştuk İbrahim hocamla. Güzel işler gelecek. Sizlerle de paylaşırım tabii bu çalışmalarımı. Evet, üniversitenin kampüsünden şöyle çıkışa doğru gideceğiz arkadaşlar. Bakalım bu taraftan da galiba. Hadi bakalım. Bisiklet yolu şurası, görüyorsunuz. Bisiklet sürmek için yapılmış bir yol. İbrahim hocam da gidiyor. Şöyle. Evet. Güzel bisiklet yolu var. Sulamalar falan çalışıyor. Oo, su geldi, su geldi. <laughs> Arkadaşlar size böyle bir şey göstereceğim. Görüyorsunuz burada bir anıt gibi bir şey var. Kılıçlı, atlı. Şöyle size göstermek istedim. Vlogumuzda burada bir de yazı yazıyor. Okumak isteyenler okuyabilirler. Görmüş olduğunuz üzere böyle güzel bir. Üniversiteye girdiğimiz gibi buradan da çıkacağız arkadaşlar. Artık yolunu da öğrenmiş bulunmaktayız. Hadi bakalım. Şimdi çıkışa doğru buradan çıkıyoruz şöyle. Zaten burada elektrikliyi boşa saldım mı arkadaşlar? Hiçbir şey yapmaksızın kendisi iniyor yokuş aşağı. Çıkarken biraz sıkıntı. Bakalım kış olduğunda okula ulaşımı nasıl sağlayacağım? Sizlerle beraber göreceğiz o zamanlarda inşallah. Şöyle güvenlikten geçmemiz lazım bizim şimdi. Hadi bakalım. Evet. Oradan da geçtik. Şöyle sizlerle beraber şimdilik şöyle geçeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Makomen Akif'te kalın. Bay bay.